Üç doğrunun birbirine göre durumları. Daha önce iki doğrunun birbirine göre durumlarını incelemiştik arkadaşlar. Neydi? İki doğru, şöyle gösterelim. İki doğru, şöyle A, B doğrusu ve şöyle D, E doğrusu. Ne demiştik arkadaşlar? Birbirine paraleldir. A, B, D, E. Paralelliği nasıl gösteriyorduk? Şöyle paralel iki küçük çizgi. Paralel doğrular. Şöyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Şöyle. Şuna yine A, B doğrusu diyelim. Şuna da D, E doğrusu diyelim. Buna da D, D E doğrusu ile A B doğrusu kesişendir demiştik. Üçüncü bir durumumuz da vardı arkadaşlar. Neydi o da? Şöyle bir A B doğrumuz vardı ve ona tam bir dik olan D E doğrumuz vardı. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? A B doğrusu D E doğrusuna şöyle bir ters T yapıp diktir diyorduk. Diklik. Başka ne vardı arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim. Bir de çakışan doğru vardı değil mi arkadaşlar? Şöyle ben bir doğru alıyordum. A, B doğrusu ve şöyle bir D E doğrusu alıyordum. Gördüğünüz gibi A B doğrusuyla D E doğrusu tam üst üste. Birbiriyle birleşmiş durumda. Buna ne diyorduk arkadaşlar? A B doğrusu ile D E doğrusu çakışandır. Çakışandır. Şimdi iki doğruyu böyle incelemiştik arkadaşlar. Peki üç doğruda nasıl oluyor arkadaşlar? üç doğruda kesinlikle değişmiyor. Şöyle gösterelim. Şöyle bir yana kaydıralım arkadaşlar. Şöyle bir doğru aldım. A B doğrusu. Ona paralel bir tane doğru çizdim. D E doğrusu. Ve ona bir tane daha paralel doğru çizdim. K L doğrusu. Ne oldu arkadaşlar? A B doğrusu ile D E doğrusu paraleldir. E, üçüncü bir doğru varsa bunlara paralel. O da nedir arkadaşlar? O da paraleldir. K L doğrusu. A B, D E ve K L doğrusu birbirine paraleldir. İki doğrudaki gibi arkadaşlar. Kaç tane doğru varsa ve bunlar paralelse araya paralellik işaretini koyuyoruz ve paralel olduğunu gösteriyoruz arkadaşlar. Peki bu üç doğru kesişemez mi? Kesişirler arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle bir doğru çizdim. A B doğrusu ve şöyle bir doğru çizdim. D E doğrusu ve şöyle bir doğru çizdim. K L doğrusu. Ne oldu arkadaşlar? A B doğrusu, K L doğrusu ve D E doğrusu kesişendir. Ben buna dördüncü bir doğru çizemez miyim? Çizerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi ortak bir noktada kesişiyor arkadaşlar. Şöyle bir doğru daha çizdim. Biz bu hepsinin kesiştiği noktaya ne diyorduk arkadaşlar? Kesişim noktası. Değil mi? Hepsi de bu noktadan geçiyor. Hepsi bu noktada kesişiyor birbirleriyle.
Peki üç doğruyu şöyle alsam, şöyle bir doğru çizdim. Daha düzgün çizim arkadaşlar. Şöyle bir doğrum var. A B doğrusu şöyle ve şöyle bir A B doğrusunu şuradan kesen bir doğru çizdim. Tam A noktasından. Şuraya da C noktası dedim. Ne oldu? A B doğrusu ile C A doğrusu kesişendir. Peki ben B ve C, B ve C noktasından geçen bir doğru çizebilir miyim? Çizebilirim arkadaşlar. Şöyle B ve C noktasından geçen bir doğru çizebilir miyim? Çizdim. Ne oldu? B C doğrusu ile A B doğrusu kesişendir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç doğruyu şöyle farklı farklı noktalardan kesiştirdim. üç doğruyu farklı farklı noktalardan kesiştirdim. Şuradan da bir doğru kesiştirdim. Ve geometrik bir şekil elde ettim. Değil mi arkadaşlar? Neydi bu geometrik şeklimizin ismi? Üçgen. Üçgen. Evet. Üç doğruyu ikişer noktadan da kesiştirebilirim. Tekrar gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir doğru çizdim.
Şuraya A noktası, şuraya da B noktası dedim. A B doğrusu değil mi? A B doğrusu. Ben A noktasından geçen bir tane daha doğru çizmek istiyorum. Çizelim arkadaşlar. Şöyle A noktasından geçen bir tane daha doğru çizdim. Ve buraya da C noktası dedim. Değil mi? Şöyle de bir şey yapmak istiyorum. Şimdi şuna C A doğrusu diyelim. Ben bir de hem C'den hem de B'den geçen bir doğru çizmek istiyorum. Çizebilir miyim? Çizebilirim. Neden? Çünkü iki noktadan sadece bir doğru geçerdi değil mi arkadaşlar? Şöyle C ve B noktasından geçen bir doğru daha çizdim. Bunun da adı C B doğrusu oldu. Oluşan şeklimin ismi ne arkadaşlar? Üçgen. Yani ben herhangi üç doğruyu ikişer noktadan kesiştirerek aslında bir üçgen elde edebilirim.